MyCryptoRadio Haber.
Televizyon yıldızı Kim Kardashian, ünlü boksör Floyd Mayweather ve A M B eski yıldızı Paul Price'e karşı kripto para birimi Ethereum Max hakkında açılan toplu dava mahkeme tarafından reddedildi. Yargıç Fitzgerald, başvurulan dolandırıcılık iddialarını kanıtlamak adına davacıların kanıtlarının yükseltilmiş savunma standartlarını karşılayamadığı gerekçesiyle davayı reddetti. Yargıç yasanın reklam verenlere kesin sınırlamalar getirdiğini ancak yatırımcılardan da yatırımlarını anın büyüsüne dayandırmadan önce makul hareket etmelerini beklediğini belirtti. Ancak gereklilikleri tamamladıktan sonra yeni bir dava açabileceğini de sözlerine ekledi. Ayrıca Fitzgerald dolandırıcılık iddiasını destekleyecek yeterli kanıt bulunmamasına rağmen ünlülerin bu tip olaylarda insanları kolayca etkileme gücü olduğunu ve çok daha dikkatli olmaları gerektiğini kabul etti. Tron kurucusu Justin Sun'ın danışma kuruluna girmesiyle yeni bir yapılanmaya giden Huobi borsası iki bin yirmi üç tahminlerini paylaştı. iki bin yirmi üçün başı itibariyle kriptoda dibin görülmesinin beklendiği ifade edilen raporda, piyasa iki bin yirmi üçün başlarında dibe ulaşacak, Twitter gibi Web iki alanındaki sosyal iş kolları yeni SocialFi modelini tanıtarak web konusunda ilerlemeye devam edecek, İkinci katman projeler için ekolojik zenginlik iki bin yirmi üçte gelecek, hızlandırılmış Z K ağı bu yıl bizlere sunulacak, merkeziyetsiz uygulama zincirleri hızlı bir büyüme gösterecek, zincir üstü saklama hizmetlerine olan talep her geçen gün artıyor ve bu anlamda çok önemli gelişmeler görülmesinin yanında organik de bir büyüme sağlanacak, zincir üstü regülasyonlar geliştirilecek ve daha çok bizimle olacak. Bu durum bazı protokollerin varoluşunu tehlikeye sokabilir, kripto paralar daha fazla ülke tarafından ödeme aracı olarak ya da fiat para olarak kabul edilecek ifadeleri kullanıldı. Birleşik Krallık'taki Finansal Regülasyon Kurumu olan Mali Davranış Otoritesi yaptığı açıklamada, platformun Birleşik Krallık'ta kayıtlı olmamasına rağmen ülke sınırlarındaki seksen bin yatırımcının zarar etmesine neden olan kripto para borsası F T X'in çöküşünün ardından alınacak derslerin hızla uygulanacağını belirtti. Long, parlamentonun Hazine Seçim Komitesi'ne verdiği demeçte bu konunun son derece tehlikeli olduğunu da belirtti. Ayrıca Long açıklamasında diğer düzenlenmiş alanlarda ayrı tüzel kişilikler olacak veya steril koridorlara sahip olacak, böylece birbirlerini etkileyemeyecek olan bu unsurların her biri arasında etkileşim olabilecek dedi. Bu steril koridorlarla ilgilenen bir düzenlemeye ihtiyacın olduğunu vurgulayan direktör, Uluslararası Menkul Kıymet Kurulları Örgütü'ndeki diğer küresel düzenleyicilerle birlikte bu faaliyetlerin nasıl ayrı ayrı kapsanabileceğini incelediğini ve iki bin yirmi üç ortalarında üyelere tavsiyelerde bulunacağını söyledi. Long, kripto üzerinden kara para aklamanın da söz konusu olduğunun altını çizdi. Finansal Hizmetler Komitesi'nden bir gün sonra on dört Aralık'ta toplanacak olan A B D Senato Bankacılık Komitesi F T X ve Alameda kurucusu Sam Bankman-Fried'i iki şirketin iflası konusunda soruları cevaplandırmak üzere toplantıya çağırdı. Komite başkanlığını yürüten Demokrat Milletvekili Sherrod Brown, Fried'e yazdığı mektupta F T X'in kurucusu, eski C E O'su ve sahibi konumunda olan kişi olarak aynı zamanda bir dönem Alameda C E O'luğu da yapmanız nedeniyle iki şirketin iflasları hakkında sorulan soruları yanıtlamanız gerekmektedir. Fonların açık şekilde kötüye kullanılmasının sonucu olarak bir milyona yakın müşterinin milyarlarca dolarlarının buharlaşmasının açığa kavuşması için bu gereklidir ifadelerini kullandı. A B D'li Kongre üyesi Richard Torres, F T X iflasında gerekli önlemleri almadığı gerekçesiyle S E C ve Kurum Başkanı Jerry Gensler için bağımsız bir soruşturma açılmasını talep etti. Yazdığı mektupta Gensler için sert ifadelerde bulunan Torres, F T X'in çöküşünde Jerry Gensler da tek başına sorumludur. Sayın Gensler sürekli otoritenin kendilerinde olduğunu belirtiyor ancak A B D tarihinin en büyük ponzisini açığa çıkaramadı ya da önleyemedi. Denetimlerinizi tam anlamıyla yapamazken aynı zamanda otorite de talep edemezsiniz. Kim Kardashian gibi ünlüleri soruşturma konusunda frene basmayan Gensler, F T X'te ise sessiz kaldı. S E C'in çalışma prensibi yatırımcıları koruma üzerine olmalı ve siyasi olarak atanan bir kişinin reklamını yapmaktan daha önemli olmalıdır dedi. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar on sekiz lira altmış dört kuruştan alıcı bulurken euro ise on dokuz lira altmış beş kuruş seviyelerinde. Gram altın bin yetmiş üç lira, çeyrek altın bin yedi yüz altmış altı lira, yarım altın üç bin beş yüz otuz dokuz lira, tam altın ise yedi bin kırk yedi lira. Gümüşün gramı on üç lira seksen sekiz kuruş, Brent petrol yetmiş sekiz dolar on üç sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.